Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Hayvanlarımızın yanındayız. Güzel bir video çekmek istedim. Çünkü hayvanları şöyle bir <laughs> yıkadım. Hava çok sıcak. 40-41 derece gösteriyor ama hissedilen 45 derece, 50 derece diyebiliriz. Şu fizikli hayvanlarımızı bir görelim. Herkes görsün istiyorum. Evet. 10 aylık oldular arkadaşlar. Şu an Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim'in sonunda arkadaşlar bunlar. <clears throat> Bu hayvanlarım tam yaşında olacaklar. Ekim'in sonunda. Ekim yavrusu. Eski videolarıma baktığınızda küçücük Ekim videolarına civciv hallerini görürsünüz. Bizde neyse o yani. Ekim'in sonuna doğru tam bir yaşında olacaklar. Hayvanlarınızı yıkayabilirsiniz. Hepsi tüyde arkadaşlar. Kanatlarının yarısını atıyorlar. Bakın da demin bile tüy attı. Tüye girerler. Ocağın sonuna doğru tüyden çıkarlar bu hayvanlarım. Çok güzeller. Çok benim Malatyalı tavuğum hiçbir zaman kötü hayvan atmadı. Oradan ilerleyeceğiz. Malatyalı tavuğum bir yerde damızlıktaydı. Bu hafta getireceğim zaten. Ondan devam. Asıl damızlığımız o. Şu yavruyu da yıkadım güzelce. Çok sıcak çünkü. Tir tir titriyorlar ama titresinler. Şok olur onlara. Çaparımızın diğer kardeşi. Yani fizik abidesi. Şunlara bir bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah size. Bunu da güzelce yıkadım. Bu ondan daha boylu. 2.600 kilosu. Yani 3 kilodan daha fazla boyu olsa olur yani. Maşallah. Olma. Bu şekilde geldik. Ne oldu? Ne oldu babacığım? Ha, ne böceği baba? Bir şey olmaz oğlum. Sen su tut. Su. Sula. Evet arkadaşlar, benim ufak olan bir kertenkele görmüş. Ondan korktu. Evet, hayvanlarımızı yıkadık. Bunlar dediğim gibi Ekim yavrusuydu. Ekim'de yaşına girecekler. Bu sene inşallah herhangi bir arıza, sıkıntı olmazsın. Bunlar güzellik yarışına girecekler. Yani anne tarafına güveniyorum. Bunların abileri zaten benim ibikli horozum. Bu sene bir yarış yaptı. Sonra yaptıramadık. İbikli Ali amca da çok ağır bir çiçeğe düştü. Büyük ihtimal yarıştığı hayvandan aldı. Bilmiyorum artık. Yani 2 ay oldu neredeyse, hala yeni yeni toparlıyor çiçeğini. O da seneye yeniden sahalara dönecek. Ballımızı da yıkadık. Asıl damızlığımız ballık. Ballık ne ya? Ballı. <laughs> Bu da horoz abidesi yani gerçekten. Omuz desen omuz, boy desen boy, fizik desen fizik arkadaşım. Bu da bakın mesela. Her zaman söylüyorum. Daha önceki videolarda da söyledim. Ben aslında fizikli horoz seviyorum. Yani ufak horoz sevmiyorum. Kilosunun boylusu olacak. Ama bunun yanında kaliteli olacak. Her kilosunun boylusu da iyi horoz çıkacak diye bir şey yoktur yani. Kaliteli olacak yani. Yaptığını bilecek hayvan, akıllı yapacak bu işleri. Bunlar hep bundan. Ballımızın yavruları alındı. Bir de ben alacağım. Malatyalı tavuğumuzdan alacağız. Ya şunun güzelliğine bak. Maşallah olma ya. Güzellik abidesi. Hint horozu bunlar. Gerçekten. Malatyalı tavuğum da eski nesil yerli. Bu horozum da yine yerlilik var. Bunda biraz yabancı kan da var. Ama çok güzel sistemli, 10 numara bir hayvan. Çok sevdiğim bir hayvan. Evet. Burada da Daşibin yavruları. Daşibi'yi çok beğendiğim için bir tavuğumuza bastırmıştık. Sarı tavuğumuza. Bekir abinin damızlı o da. O da güzel hayvan. Ama yine söyleyeyim. Benim birinci sınıf Malatyalı hayvanlarım ve ballı. Bunları deniyoruz. Yani bu hayvanlar evet çok bilindik bir yerden gelmişti. Silme daşibik. Deneyeceğiz. Kötü çıkacağını düşünmüyorum. İnşallah güzel çıkarlar. Bakalım. Toprak banyolarını yapsınlar. Hepsi tüy de bakın. Kanat, kuyruk, tüy müy falan yok. Biraz da yavruları çekelim. Daşibin yavrularından devam. Ya da İzmirli'nin. Evet. Bakın Daşibin yavrusu bugün ilk defa öttüğünü duydum bunun. Oğlum. Maşallah oğluma. Evet. Daşibimizin kızı da Daşibik. Bakın arkadaşlar. Bakın bu da Daşibik. Bu da Taşibik. İkisi de silme tavuk. Ama oğulları silme olmadı. Bunlar da İzmirli'nin yavruları. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Evet. Umarım iyi giderler. Hava çok sıcak. Yani ıslak şeyler getiriyoruz. Birazdan yoğurtlu, çorbalı bir ekmek yapacağım bunlara. Bakalım. Hava çok sıcak ya. Hayvanlar ne yapsın? Dayanamıyor. Değil mi lan? Ha? Ne yapıyorsun? Sen gözünden darbe mi aldın? Ara sıra birbiriyle kapışıyor bunlar. Bir dur dur. Bak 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 bak. Sanki elimdeki yiyeceğe gel, gel la gel. Serseri. Serseri.
Bu da tavuğu. İzmirli'nin kızı. Evet. Ha, şunu çekmedik. Evet. Minti çok beğenmeme rağmen fizikli hayvan vermediği için Minti yoksa bakın arkadaşlar güzel hayvan, hoş hayvan ama ben 2 kilonun yani 2-400, 2-500 ve üstü. 3'ün de altı, 3 de olur. Ama bu hayvanlar 2 kilo, evet bu kartlığında belki 2-300'ü bulur. Ama yavacı şöyle gel de görek seni ya. Güzel hayvan, hoş hayvan ama dediğim gibi ufak hayvan. Yani ufak hayvan, boylu olmayan hayvan çok seriler. Bunlar inanılmaz seriler. Ama fizik olmadığı zaman çok seri olması da işe yaramıyor arkadaşlar. Yani çok seri falan diyelim ama onun dışında fizikli hayvan altına alıyor arkadaşlar. Eğemediği zaman bu hayvan istediği kadar vursun. Eğemediği zaman benim kendi görüşüm. Yani evet bazen binde bir oluyor. Ufak boylu hayvan boylu hayvanı eğebiliyor. Ama her zaman fizikli hayvan 1-0 öndedir bende. Ha, bu da çok fiziksiz değil. Bu da güzel. Ama diğerleri daha benim gözdem. Değil mi oğlum? Artist. Yoksa güzel hayvan. Bu da bu sene kartlığına bıraktık. Yaşında zaten. İnşallah bu da sahaya inecek. Göreceğiz. Evet, hayvanlarımız böyle. Ha, şunun kardeşini bırakmadık. Bu da minnikler, kendiliğinden çıkanlar. Bunlar da bakalım nasıl olacaklar ya. Elimi niye ısırıyorsun? Serseri. Evet, hava iyice gölge düştü. İçeride bir Arap horoz var. Bir de la sen buraya mı saklandın? Çok sıcak arkadaşlar. Bir de şu hayvan var. Bakın nefese bakın arkadaşlar. Gel. Gel oğlum hele. Gel. Gel. Gel çık. Çık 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 gel. Bu da Daşibimizin diğer oğlu. Bunu kapatmıştım ben. Gel oğlum gel. Evet. Çıksın dışarı. Bunu neden kapattım arkadaşlar? Kardeşine sıkıntı veriyor. Bir de tüyden çıkma arifesinde hasar vermeyek. Bakın kardeşine sıkıntı veriyor. Kardeşiyle baş tutuyor. Daşibin oğullarından biri. İki oğlundan biri. Heh.
Evet. Gel. Bu var ya çok boylu güzel bir hayvan olacak. Maşallah oğluma gel. Ne güzel konuşuyorsun sen ya. Aslan parçası. Konuşmalara bak, konuşmalara bak. 7 aylık olacaklar. <laughs> Güzel oluyorlar. Tüyü müyü rengi çok güzel. Bak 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 kardeşiyle işte baş tutarlar diye bir gün geldiğimde birbirini çok heder etmiş olurlar diye Allah'tan kardeşinden uzaklaşıyor. Şundan. Bir gün birbirini heder ederler diye korkuyorum. O yüzden bunu ayırdım. Bu da sakladıkça daha da erkekleşti. Öyle arkadaşlar, durumumuz bu. Hani bir göz banyosu olsun. Horozları dışarı çıkardık, yıkadık. Civcivler dışarıda. Bir belgesel tadında bir şey olsun dedik. Benim de farklılık yok demiştim artık. Böyle yok şöyle horoz aldım, böyle horoz aldım yok. Benimkiler bana yeter. Daha iyisini gördükçe senede bir tane farklı bir şey alırım. Ama hazırki kalitemi de bozmak istemiyorum. Daha önce de söylemiştim. Yani var olan kalitenizi bazı denemelerinizle geriye götürebilirsiniz. O nedenle elinizde en azından bildiğiniz en iyi damızlıklarınızı tutacaksınız. İşte ballı gibi, Malatyalı tavuk gibi. Yani ne verdiğini bildiğiniz hayvanları tutacaksınız. Evet arkadaşlar, şöyle durayım. Evet. Yeterli bence bu kadar. Bugünlük bu kadar olsun. Adam. Evet, herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.